Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. <clears throat> Rabbi yessir ve la tuassir, Rabbi temmim bil hayr. Arkadaşlar, Nasr suresi ile birlikteyiz. Bugün bunu okuyacağız. Emin olun güzel bir sure. Okunuşu bakımından hafif, çok e, zorlanacağımız yerler yok arkadaşlar. E, bu yüzden bunu birkaç kere böyle tekrar ede ede Allah'ın izniyle çabuk öğreneceğiz. Ondan sonra Tebbet suresine geçeceğiz inşallah. Başlayalım arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Buradaki Rahim derken medde arız yapıyorduk ya, on dört elif miktarı uzatıyoruz. Buna dikkat edelim Besmele'de arkadaşlar. Geçişlere de dikkat edelim. Millahi, millahi. Allah lafzından önceki harfin harekesi esre olduğu için Allah lafzı kal, ince okunur arkadaşlar. Buradaki Allah lafzının H zamiri, H'sinde arkadaşlar direkt Ra'ya bağlıyoruz. Hirra, hirra, hirrahma. Burada mimde de arkadaşlar uzatma var. Rahmanirrahim. Nun, nun bu esreli, kesreli nunda arkadaşlar direkt Ra'ya bağlıyoruz. Rahmanirrahim şeklinde. İzâ câe nasrullahi nasrullahi vel feth. Şimdi bakalım. İzâ'da zaten meddi tabi'i var arkadaşlar. Biliyorsunuz zel harfinden sonra üstünü uzatmak için bir elif gelmiş. Câe derken de meddi muttasıl var. <clears throat> Câe, câe. Neden? Çünkü arkadaşlar elif, vav, ye meddinden sonra üç tane med harfimiz vardı. Elif, vav, ye. Ondan sonra hemze gelirse meddi muttasıl oluyordu. Tamam. Çünkü aynı kelimede. Bakın aynı kelimede arkadaşlar. Tamam. Nas, nas, bakın sad kalın. Nas, ru. Ra harfi de kalın ama nun harfini sad harfinden dolayı kalın oku okumayalım. Nas, yani nasru. Bazı arkadaşlar öyle yapıyorlar. Bu yanlış arkadaşlar. Nun harfi ince. Ne? Nasrullahi, Nasrullahi, Nasrullahi vel feth. Bakın H'yi sonunda belirtiyorum. Niye? Orada H olduğunu belirtmem gerekiyor ki H ile bittiğini bileyim. Feth, feth. Ama geçersen vel fethu ve ra'eyten nase diye geçersin. Birinci ayeti. Ki burada da lam elif de arkadaşlar kırmızı yazılan şu lam elif de bize bunu gösteriyor arkadaşlar. Diyor ki siz burada durmayabilirsiniz arkadaşlar. Geçebilirsiniz. Bu caizdir. İzâ Nasrullahi vel feth. İzâ câe nasrullahi vel feth. Ve ra'eyten nâse yedhulûne fi dinillahi efvâca efvâcen efvâca. <clears throat> Her iki şekilde göreceğiz şimdi. Ve ra'eyte derken ra harfini kalın okuyacağız. Ve ra'eyte ve ra ve ra ra ve ince ra kalın e ince ve ra e ve ra'eytenne t harfinden direkt nun harfine bağlıyoruz arkadaşlar. Ve ra'eyten nun harfini geniz harfi olduğunu, gunne harfi olduğunu unutmuyoruz. Ve ra'eyten nase ve ra'eyten nase. Evet, siz de tekrar edin arkadaşlar. Ve ra'eyten nase. Diğerine geçelim. Yedhulûne. Bakın haf, ha, haf diyorum. Ha harfi e, kalın, lam harfi ince. Hulûne. Tamam mı? Yed. Burada del harfinde de kalkale yapıyorum. Kalkale harflerimiz hangileriydi? Cezimli olan olduğu zaman sarsıtılan kalkale harflerimiz. Kaf, ta, b, cim ve del harfi. Burada da del harfi gelmiş. Yed hulûne, yed hulûne fi dini. Bakın fi uzatıyorum. Fi dini demiyorum. Fi dini, fi dinillahi, fi dinillahi efvace. Niye efvace diye durdum? Burayı da açıklayacağım. Çünkü arkadaşlar burada biliyorsunuz iki üstün geldiği zaman elifle birlikte değil mi? Efvacen, efvacen ya da cen, artık ondan sonra gelen izhar veya ihfa harfine bağlı olarak efvacen veya efvacen veyahut da efvace bir elif miktarı uzatarak meddi tabi yapıp bu ayeti sonlandırıyoruz. Burada kural bu arkadaşlar. Bu şekilde gelirse bir tane çizgiyi siliyorsunuz. Geriye kalan bir üstün olmuş oluyor. Üstün de dolayısıyla onu bir elif miktarı uzatmış olur. Buna dönelim. Fi burada onu uzatan bir y var. Di yine onu esresini uzatan bir y var. Dolayısıyla bir elif miktarı her ikisinde uzatılması lazım. Fi dinillahi.
Bakın Allah lafzını ince okudum. Niye? Kendisinden önceki harfin harekesi esre arkadaşlar. Esre olduğu için onu ince okuyorum. Dinille, le, le, la değil, le. Dinillahi efvace, efvace, efvaca değil, efvace. A ile E arasında bir ses. Ve siz de benimle birlikte tekrar edin. Ve ra'eyten nâse yedhulûne fî dinillahi efvâca. Çok güzel. Fesebbih, fesebbih, fesebbih bihamdi rabbike, ra, rabbike ves, ves sine bağlı. Vestağfir, fir, fir. Tamam mı? Ra ince ona bakacağız. Şimdi bu parçaya sonra geçelim. Fesebbih. Burada çok dikkat edilecek şey B harfinin şeddeli okunması arkadaşlar. Bihamdi, bihamdi, bihamdi. Fesebbih, bihamdi. Rabbike, Rabbike. Ra harfi kalın arkadaşlar. Dikkat edelim. Ra, ra. Tamam. Rabbike değil. Rabbike. Ves. Bakın buradaki elif vav'u uzatmak için gelmemiş. İstağfiru kelimesinin e, fiilinin elifidir bu arkadaşlar. Dolayısıyla e, ve bu arızi bir eliftir. Yani harekesi arızi bir arızidir. Ves, ves arıziden kastım geçici yani. Mesela bunun önünde bir kelime olmazsa istağfiru diye devam edin. İstağfiruhu diye okuyacaktık. Elife mecbur bir hareke bulacaktık. Ona da e, i bulacaktık arkadaşlar. Tam esre koyacaktık mesela. Şimdi biz burada direkt sin harfine bağlıyoruz. Ves, ves, ves uzatmıyoruz. Bakın ves değil. Çünkü bu hata yapılıyor. Ves hatası yapılıyor ama biz öyle yapmayacağız. Ves, vestağ. Bakın gayn harfi kalındır. Vestağ. Oradaki kalınlığı belirteceksiniz. Vestağfir, fir, hı. Bakın. Ra harfi cezimli gelmiş, kendisinden önceki harfin harekesi esre olduğu için ra ince okunacak. Vestağfir, fir. Bakın H'yi içten söylüyorum. Vestağfir firhu da diyebilirsiniz ama burada ta harfi olduğu için vakfı mutlak diyoruz biz buna. Burada durulması gerekir arkadaşlar. Fesebbih bihamdi rabbike vestağfir vestağfir. Tamam. İnnehu Kâne tevvâbâ. İnnehu kâne tevvâbâ. Bakın burada yaptığım şeyi burada da yaptım. Efvâce, efvâcen iken efvâce yaptım ayet sonunda durduğum için. Burada da tevvâbe, tevvâbe, tevvâba değil. Kalın okumayalım arkadaşlar. <clears throat> Fesebbih bihamdi rabbike vestagfirh. İnnehu kâne tevvâbâ. Evet arkadaşlar, bizim okuduğumuz Nasr suresinin okuyuşu bu şekilde. İçerisinde geçen tecvidlere zaten değindik arkadaşlar. Şimdi biz bu surenin anlamına bakalım arkadaşlar. İzâ câe nasrullahi vel feth. Allah'ın yardımı ve fethi, yani Mekke fethi geldiğinde, bu fetihten kasıt vel feth, Mekke'nin fethidir. O zaman nüzul e, sebebinde bu vardı arkadaşlar, tamam. Ama günümüz içinde kullanabiliriz. Yani biz işte efendime söyleyeyim e, gayrimüslimlerle demeyeyim de böyle zalimlerle cihat içerisinde olduğumuzda arkadaşlar e, işte orada yardımın, Nasrullah'ın ve fethin yakın olduğu müjdesini Allah bize de veriyor. Ve ra'ayten nâse, ve sen o zaman görürsün ki insanlar, değil mi, dinine girerler. Bugün mesela olan olay, Filistin'de olan olay değil mi? Ondan sonra bir sürü insan Müslüman oldu. Ve ra'ayte, görürsün ennâse yedhulûne, girerler fi dinillahi, Allah'ın dine efvâce, bölük bölük, bölük bölük, fevş fevş Allah'ın dine, dinine girdiklerini görürsün. Şimdi Allah'ın yardımı geldi, bir de fetih geldi değil mi? Ondan sonra bir bakıyorsun sosyal medyada bir sürü insan Müslüman oluyor arkadaşlar. Ya bunlar, bunlar sadece Mekke döneminde, sadece Peygamber Efendimiz döneminde mucizesini gösteren ayetler değildir arkadaşlar. Hala göstermeye devam ediyorlar. O zaman, o zaman otur, fesebbih. Ne yap? Fesebbih diyor arkadaşlar. Tesbih et Allah'a diyor. Allah'ın dinine girdiğini gördüğünde diyor Rabbini hamd ederek tesbihte bulun. Fesebbih bihamdi rabbike. Hani Rabbini hamd ederek, ham bihamdi rabbike. Rabbinin hamdiyle, yani onu hamd ederek onu tesbih et, onu yücelt, onun ne kadar büyük biri olduğunu idrak et, kabul et.
Vestagfirhu, daha sonra işte asıl senin iliklerine kadar seni etkilemesi gereken şey bu. Vestagfirhu ne demek? Ondan bağışlanma dile, tövbe istiğfar et. Yani vestagfirhu, hu zamiri Allah'a dön, Rabbe dönüyor, tamam mı? Ham, yani buradaki Rabbe dönüyor, ona yani Allah'a ya da ya da işte Allah, işte buradaki Allah'a şey yaparsın. Ee, ama ne demek? İşte biz Allah'ın yardımını gördüğümüzde ne yapacağız? Oturacağız, Allah'ı tesbih edeceğiz, hamd edeceğiz ve tövbe istiğfar edeceğiz. Kendimizi günahlarımızdan arındırmaya çalışacağız. İnnehu kâne tevvâbâ. Bu arkadaşlar, bu gibi ifadeler Kur'an'ın birçok yerinde vardır. Allah bizden bir şey istediği zaman hemen ardından o, o istediği şeyle alakalı olarak kendinden bize bilgi verir. Diyor ki kendine, İnnehu şüphesiz o kâne tevvâbe, tövbeleri çok kabul edendir. Hani sen burada tövbe istiğfar ettin ya. Heh, diyor ki bak sadece bu burada kalmıyor. Aynı zamanda sana birazcık daha ümit vereyim diyor. Ben diyor çok da tövbeleri kabul edenim diyor. Yani bunun üstüne bu mesajı da size, sana veriyor. Demek ki her ne kadar Peygamber Efendimiz zamanındaki Mekke fethiyle de e, özel bir bağlam olsa da biz günümüz açısından da bunu değerleyeceğiz, değerlendireceğiz ve bireysel olarak da değerlendireceğiz. Bizim e, bireysel hayatımızda Allah'ın yardımı ve fethi gerçekleştiğinde, yani bir nimeti elde ettiğimizde ne yapacağız arkadaşlar? Hemen kalkacağız. Allah'ı tesbih edeceğiz, hamd edeceğiz ve tövbe istiğfar edeceğiz. Allah'a hamd edeceğiz ki çünkü o nimeti bize bahşeden O'dur. Evet arkadaşlar, ayet, ayet-i kerimenin bize anlattıkları da bunlar arkadaşlar. Sizleri Allah'a emanet ediyorum. Selametle kalın.